Evet arkadaşlar, bugün Roborock Saros on modelini Teknosa'dan almış bulunmaktayız. on üç on iki iki bin yirmi beş altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lirayla artı altı bin lira farkla bir yıl uzatılmış garantiyle beraber iki artı bir yıl, totalde üç yıl garantili Saros on modelini açıyoruz. Evimiz dört artı bir iki yüz yirmi metrekare daire olup buraya uygun mu değil mi diye sorduğumuzda en uygun modelinin bu olduğunu söyledi arkadaşlar. Açıkçası diğer modeller de vardı ama bu modelin sorunsuz bir şekilde çalışacağını söylediler. Bakalım. Evet, başta bir hızlı başlangıç kılavuzumuz var. Hızlı başlangıç rehberi, uygulamaya bağlanma, kurulum vesaire gibi uyarılar, her şey mevcut. <clears throat> Burada Saros kullanım kılavuzu. Kapağı sanırım bu. Kapağı var. Evet, cihazımızın kendisi burada. Şöyle kaldıralım Hasan Bey. Cihazımız yeni renk. Yani beyaz ve gri renkte. Ayrıyetten siyah ve beyaz renkleri de mevcut. <clears throat> Evet. Acayip bir teker yapısı var yalnız ha. Bakalım. Evet, beyaz ve gri rengi oldukça şık görünüyor. Evet, bakalım. Burada kamera var. Diğer kısımları da böyle. Alt yapısını da gösterelim. Alt yapısı böyle. Mopumuz burada. Tekerlekler ve süpürgeler bu şekilde. Diğer tarafına bakalım. Şunlara böyle cihazımızı buraya koyalım. Kutu açılışına devam ediyoruz. Allah! Çıkmıyor. Nasıl yapmışlarsa çıkartamadım. Heh. Evet, bu da istasyonumuz. Hmm. Yani gri ve beyaz rengi gerçekten de çok güzel bir renk. Çok şık. Beyaz çok çiğ duruyor. Siyah çok fazla kir barındıracak. O yüzden almadık. Bu rengi yeni çıktığı için bence onun haricinde başka bir şey de yok gördüğünüz gibi. Ekstra yedek mop falan çıkmıyor. Bilginiz olsun. Evet. Bakalım. Hmm, burada koruyucu bantları var. Çıkarttık böyle.
Bakalım. Böyle açtığımızda burada bir çam toz torbası var.
Toz torbası.
Diğer tarafta ne var? Burası açılmıyor mu?
Şöyle.
Nasıl açılacak mı? Hmm.
Bu şunları bantları çıkarmamız lazım.
Bunları da çıkartalım. Hmm.
Şimdi bu.
Allah. Şu yukarı. Ha, böyle. Bu temiz su. Bu da kirli su haznesi. Böyle çıkıyor. Çok aşağı büyük bir şey değil. Satış yetkilisine sorduğumuzda bunların çok fazla koku yapmaması için değiştirileceği için bu kadar ufak bir hazne olduğunu söylediler. Kutu açılışı bu şekilde, İnşallah alacaklar hayırlı olsun.